T S R S iki Standardı. İncelemeye konu metin, Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartları, T S R S iki, İklimle ilgili açıklamalar başlıklı kapsamlı bir düzenleyici dokümandan alıntılardır ve bu standartların temelini oluşturmaktadır. Bu standart, işletmelerin kısa, orta ve uzun vadede finansal yeterliliklerini etkilemesi beklenen iklimle ilgili riskler ve fırsatlar hakkında bilgi açıklamasını zorunlu kılmaktadır. Ana bölümler, işletmenin iklim risklerini nasıl yönettiğini gösteren yönetişim, iklim risklerini stratejilerine nasıl entegre ettiğini açıklayan strateji, risklerin belirlenmesi ve önceliklendirilmesi süreçlerini içeren risk yönetimi ve performansın ölçülmesi için gerekli olan metrikler ve hedefler konularını detaylandırmaktadır. Özellikle metrikler bölümü, işletmelerin Kapsam bir, Kapsam iki ve Kapsam üç sera gazı emisyonlarını ölçme, raporlama ve bu emisyonlarla ilgili hedeflerini açıklama yöntemlerine yoğunlaşmaktadır. Ekler, tanımlanan terimleri, uygulama rehberini ve bir Ocak iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girmiştir. Giriş, T S R S iki nedir ve öğrenciler için neden önemlidir? T S R S iki, Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standardı iki, İklimle ilgili açıklamalar, şirketlerin iklimle ilgili karşılaştıkları risk ve fırsatlar hakkında şeffaf ve karşılaştırılabilir bilgi sunmalarını zorunlu kılan bir standarttır. Bu standardın temel amacı, yatırımcılar ve borç verenler gibi genel amaçlı finansal raporların asli kullanıcıları için, bir şirkete kaynak sağlama kararı verirken faydalı olacak bilgileri sağlamaktır. Peki bu bir öğrenci için neden önemli? Çünkü bir şirketin iklim değişikliğiyle nasıl başa çıktığı, onun gelecekteki başarısının en önemli göstergelerinden biridir. T S R S ikinin zorunlu kıldığı bilgiler, bir şirketin gelecekteki nakit akışlarının, finansmana erişiminin ve sermaye maliyetinin nasıl etkilenebileceğini anlamamıza yardımcı olur. Kısacası, bu raporlama bir şirketin sadece bugünkü finansal durumunu değil, aynı zamanda uzun vadeli başarısını ve değişen dünyaya karşı ne kadar dayanıklı olduğunu da gösterir. Bu rehberde, T S R S iki standardını daha kolay anlaşılır hale getirmek için dört temel içeriğe ayırarak inceleyeceğiz. Bu yapı, konuyu bütünsel bir şekilde kavramanıza yardımcı olacaktır. Yönetişim, Strateji, Risk yönetimi, Metrikler ve hedefler. Birinci birinci direk, yönetişim. Bu bölümde, iklimle ilgili konuların şirketin en üst seviyesinde nasıl ele alındığını inceliyoruz. Bu direk, hesap verebilirlikle ilgilidir, iklim konusundan en tepede kimin sorumlu olduğunu gösterir.
Yönetişim direğinin amacı, raporu okuyan kullanıcıların, bir şirketin iklimle ilgili risk ve fırsatları denetlemek, izlemek ve yönetmek için kullandığı süreçleri, kontrolleri ve prosedürleri anlamasını sağlamaktır. Bu bölüm, temelde iki kritik soruya yanıt arar. Üst yönetim ve yönetim kurulu ne yapıyor? İklim konusundaki sorumluluklar, yönetim kurulunun ve üst düzey yöneticilerin görev tanımlarına nasıl yansıtılıyor? Bu konuyu denetlemek için gerekli bilgi, beceri ve yetkinliklere sahipler mi? Stratejik kararlar alırken veya büyük çaplı işlemleri onaylarken iklimle ilgili risk ve fırsatları nasıl dikkate alıyorlar? Yönetim ekibinin rolü nedir? Günlük yönetimde iklimle ilgili sorumluluklar belirli bir kişiye veya komiteye devredilmiş mi? Bu denetimi desteklemek için hangi iç kontrol mekanizmaları ve prosedürler kullanılıyor? Bu bölüm, iklimle ilgili konuların şirkette ciddiye alındığının ve en üst düzeyde hesap verebilirlik olduğunun bir kanıtıdır. Bir benzetme yapacak olursak, bir gemiyi düşünün. Yönetişim, kaptanın, yönetim kurulu ve mürettebatının, yönetim ekibi, olası bir fırtınaya, iklim riski, karşı hazırlıklı, bilgili ve sorumlu olup olmadığını anlamamızı sağlar. Sağlam bir yönetişim yapısı, şirketin iklimle ilgili planlarını, yani stratejisini şekillendirir ve denetler. Yatırımcılar için zayıf bir yönetişim yapısı, iklimle ilgili taahhütlerin ciddiye alınmadığına ve stratejik risklerin göz ardı edildiğine dair önemli bir uyarı işaretidir. İkinci ikinci direk, strateji. Bu bölümde, şirketin iklimle ilgili risk ve fırsatları yönetmek için geliştirdiği uzun vadeli planı ve bu planın iş yapış şeklini nasıl etkilediğini ele alıyoruz. Bu, şirketin oyun planıdır. İklimle ilgili zorlukların üstesinden nasıl geleceğini ve fırsatları nasıl değerlendireceğini anlatır. Strateji bölümünün amacı, kullanıcıların şirketin iklimle ilgili risk ve fırsatları yönetmek için izlediği yolu anlamalarını sağlamaktır. Bu bölüm, bir şirketin aşağıdaki temel sorulara verdiği yanıtları içerir. bir. Hangi risk ve fırsatlar mevcut? Şirketin kısa, orta ve uzun vadede kendisini etkilemesi muhtemel olan iklimle ilgili temel riskler, fiziksel ve geçiş riskleri ve fırsatlar nelerdir? iki. İş modeli nasıl etkileniyor? Bu risk ve fırsatlar, şirketin iş modelini ve tedarikçilerden müşterilere uzanan değer zincirini bugün ve gelecekte nasıl etkiliyor? üç. Şirketin yanıtı nedir? Şirket bu etkilere karşı ne gibi adımlar atıyor? Örneğin, kaynaklarını nasıl tahsis ediyor, operasyonlarını nasıl değiştiriyor veya düşük karbonlu bir ekonomiye uyum sağlamak için bir geçiş planı var mı? dört. Finansal tablolara etkisi ne olacak? İklimle ilgili konuların şirketin finansal durumu, performansı ve nakit akışları üzerindeki mevcut ve gelecekte beklenen etkileri nelerdir?
beş Şirket ne kadar dirençli? Şirketin stratejisi, iklimle ilgili belirsizliklere ve ani şoklara karşı ne kadar dayanıklı? Bu dirençlilik, genellikle iklimle ilgili senaryo analizi kullanılarak test edilir. Strateji bölümünde en sık karşılaşacağınız iki temel risk türünü aşağıdaki tabloda özetleyebiliriz. Risk türü. Tanımı. Basit örnek. İklimle ilgili fiziksel riskler. Olay bazlı, akut, iklim değişikliğinden, örneğin şiddeti artan fırtınalar ve iklimdeki uzun vadeli değişimlerden, kronik, örneğin deniz seviyesinin yükselmesi, kaynaklanan risklerdir. Bir tarım şirketinin kuraklık nedeniyle rekoltesinin düşmesi veya bir fabrikanın sel nedeniyle hasar görmesi. İklimle ilgili geçiş riskleri. Düşük karbonlu bir ekonomiye geçiş sürecinden, yeni yasalar, teknolojik değişimler, pazar tercihleri gibi, kaynaklanan risklerdir. Bir otomobil üreticisinin, elektrikli araçlara geçişte yavaş kalması nedeniyle pazar payını kaybetmesi veya bir kömür madeninin yeni karbon vergileri nedeniyle karlılığını yitirmesi. Bu bölümde öne çıkan iklim dirençliliği kavramı, bir şirketin iklimle ilgili ani değişikliklere, belirsizliklere ve uzun vadeli değişimlere uyum sağlama ve bunlara karşı dayanıklı olma kapasitesini ifade eder. Bir stratejinin başarılı olabilmesi için, bu stratejide belirlenen risklerin sistematik bir şekilde yönetilmesi gerekir. Bu da bizi bir sonraki direğe götürür. Net ve dirençli bir strateji, şirketin gelecekteki belirsizliklere hazır olduğunu gösterirken, belirsiz veya tepkisel bir yaklaşım, şirketin uzun vadeli değer yaratma potansiyelini sorgulatır. Üçüncü üçüncü direk, risk yönetimi. Bu bölümde, şirketin iklimle ilgili riskleri tespit etmek, değerlendirmek ve izlemek için hangi sistematik süreçleri kullandığını öğreniyoruz. Bu bölüm, şirketin sistematik yaklaşımını ortaya koyar, iklimle ilgili potansiyel tehlikeleri nasıl belirlediğini ve bunlara nasıl hazırlandığını gösterir. Risk yönetimi direğinin amacı, kullanıcıların, şirketin iklimle ilgili risk ve fırsatları belirleme, değerlendirme ve izleme süreçlerini ve bu süreçlerin şirketin genel risk yönetimi sistemine nasıl entegre edildiğini anlamalarını sağlamaktır. Bu süreç, temel olarak şu adımları içerir. Belirleme, şirket, kendisini etkileyebilecek iklimle ilgili riskleri nasıl tespit ediyor? Bu süreçte iklimle ilgili senaryo analizleri kullanılıyor mu? Değerlendirme, tespit edilen risklerin gerçekleşme olasılığını ve potansiyel büyüklüğünü, etkisini, nasıl ölçüyor? Önceliklendirme, iklim risklerini finansal, operasyonel gibi diğer iş risklerine göre nasıl sıralıyor ve önceliklendiriyor? İzleme, belirlenen riskleri ve bu risklere karşı alınan önlemleri zaman içinde nasıl takip ediyor?
Bu bölümde en kritik noktalardan biri, iklimle ilgili risk yönetimi süreçlerinin şirketin genel risk yönetimi sürecine entegre edilip edilmediğidir. Bu entegrasyon, iklim risklerinin izole bir konu olarak değil, tıpkı finansal veya operasyonel riskler gibi işin temel bir parçası olarak ciddiye alındığını gösterir. Neden önemli? Bu bölüm, şirketin iklimle ilgili konulara reaktif, yani sorun ortaya çıktıktan sonra tepki veren, değil, proaktif, önceden hazırlıklı ve sistematik bir şekilde yaklaştığını gösterir. Analojimize geri dönersek, strateji yolculuk planı ise, risk yönetimi bu yolculuk için arabayı hazırlamaktır, lastikleri kontrol etmek, frenleri test etmek ve yoldaki olası tehlikeler için bir acil durum planı yapmak. Elbette, riskleri yönetmenin ve stratejiyi uygulamanın başarısını ölçmek için somut göstergelere ihtiyaç vardır. Bu da bizi son direğe ulaştırır. Zayıf veya entegre edilmemiş risk yönetimi süreçlerine sahip bir şirket, iklim stratejisinin operasyonel olmaktan çok hayal olabileceğini düşündüren bir tehlike işaretidir. Dördüncü dördüncü direk, metrikler ve hedefler. Ölçemediğiniz şeyi yönetemezsiniz. Bu bölümde, şirketin iklimle ilgili performansını somut rakamlarla nasıl ölçtüğünü ve geleceğe yönelik hangi hedefleri koyduğunu görüyoruz. Bu, şirketin karnesidir, planlarının nasıl ölçüldüğünü ve gerçekten ilerleme kaydedip etmediğini gösterir. Bu direğin amacı, kullanıcıların şirketin iklimle ilgili performansını ve belirlediği hedeflere yönelik ilerlemesini anlamalarını sağlamaktır. Bu bölümdeki en temel metrik, sera gazı emisyonlarıdır ve üç farklı kapsam altında raporlanır. Emisyon kapsamı. Tanımı. Basit örnek. Kapsam bir. Doğrudan emisyonlar, şirketin sahip olduğu veya kontrol ettiği kaynaklardan doğrudan ortaya çıkan emisyonlardır. Şirkete ait fabrika bacalarından veya araçların egzozlarından çıkan duman. Kapsam iki. Dolaylı enerji emisyonları, şirketin satın aldığı elektrik, buhar veya ısıtma soğutmanın üretimi sırasında ortaya çıkan emisyonlardır. Ofislerin ve fabrikaların aydınlatılması için kullanılan elektriğin üretildiği santralin emisyonları. Kapsam üç. Diğer tüm dolaylı emisyonlar, şirketin değer zincirinde, tedarikçiler, müşteriler, atıklar ve b ortaya çıkan emisyonlardır. Tedarikçilerden satın alınan ham maddelerin üretimi, satılan ürünlerin müşteriler tarafından kullanımı veya çalışanların işe gidip gelmesi. Sera gazı emisyonlarına ek olarak, şirketlerin raporlaması gereken diğer önemli metrikler arasında şunlar yer alır. Sermaye dağıtımı, iklimle ilgili risk ve fırsatlara yönelik ne kadar sermaye harcaması, finansman veya yatırım yapıldığı. İç karbon fiyatları, şirketin, yatırım kararları gibi iç süreçlerinde sera gazı emisyonlarına atfettiği teorik maliyet. Ücretlendirme, üst düzey yönetici ücretlerinin ne kadarının iklimle ilgili performans hedeflerine bağlı olduğu.
Şirketler sadece mevcut durumlarını değil, aynı zamanda geleceğe yönelik hedeflerini de açıklamak zorundadır. Açıklanan her hedefin, hangi metriğe dayandığı, hangi baz yıla göre ölçüldüğü, hedefin hangi yıla kadar geçerli olduğu ve mutlak bir hedef mi, örn, emisyonları yüz ton azaltmak, yoksa yoğunluk hedefi mi, örn, üretilen birim başına emisyonları yüzde on azaltmak, olduğu gibi detayları içermesi gerekir. Bu bölüm, şirketin iklim stratejisinin somut sonuçlara dönüşüp dönüşmediğini gösteren bir karne gibidir. Bu veriler olmadan, şirketin ilerlemesini takip etmek ve iddialarının doğruluğunu değerlendirmek imkansızdır. Somut metrikler ve iddialı hedefler olmadan, bir şirketin iklimle ilgili iddiaları doğrulanması zor beyanlar olarak kalır. Bu veriler, hesap verebilirliğin temelini oluşturur. Sonuç, dört direğin bütünlüğü. T S R S iki standardının dört temel direği birbirinden bağımsız değildir, aksine, birbirini tamamlayan ve bir bütün oluşturan bir yapı sunarlar. Bu yapıyı basit bir akışla özetleyebiliriz. Yönetişim, doğru kişilerin sorumlu olmasını sağlar, strateji, gidilecek yolu belirler, risk yönetimi, yoldaki engellere karşı hazırlıklı olmayı sağlar, metrikler ve hedefler, yolda ne kadar ilerlendiğini ölçer. Sonuç olarak T S R S ikinin nihai amacı, şirketlerin iklim değişikliği karşısındaki dayanıklılığını ve adaptasyon kapasitesini şeffaf bir şekilde ortaya koyarak, yatırımcılar ve diğer paydaşlar için güvenilir bir karar alma zemini oluşturmaktır. T S R S iki iklimle ilgili açıklamalar çalışma rehberi. Kısa cevaplı sorular. bir T S R S iki standardının temel amacı nedir? T S R S ikinin amacı, bir işletmenin genel amaçlı finansal raporların asli kullanıcıları açısından kaynak sağlama kararı verirken faydalı olacak şekilde, iklimle ilgili risk ve fırsatlara ilişkin bilgileri açıklamasını zorunlu kılmaktır. Standart, işletmenin kısa, orta veya uzun vadede nakit akışlarını, finansmana erişimini veya sermaye maliyetini etkilemesi makul ölçüde beklenebilecek iklimle ilgili risk ve fırsatlara odaklanır. iki T S R S iki kapsamında işletmelerin maruz kaldığı iklimle ilgili riskler hangi iki ana kategoriye ayrılır? T S R S iki kapsamında işletmelerin maruz kaldığı iklimle ilgili riskler, I, iklimle ilgili fiziksel riskler ve I, iklimle ilgili geçiş riskleri olmak üzere iki ana kategoriye ayrılır. Fiziksel riskler, iklim olaylarındaki akut veya kronik değişimlerden kaynaklanırken, geçiş riskleri, düşük karbon ekonomisine geçiş çabalarından doğar. üç Bir işletme, yönetişimle ilgili olarak iklimle ilgili risk ve fırsatlar hakkında hangi temel bilgileri açıklamakla yükümlüdür?
İşletme, iklimle ilgili risk ve fırsatların gözetiminden sorumlu yönetişim organı organları veya kişi kişiler hakkında bilgi açıklamalıdır. Bu kapsamda, sorumlulukların görev tanımlarına nasıl yansıtıldığı, organların yetkinlikleri, ne sıklıkta bilgilendirildikleri ve performans metriklerinin ücretlendirme politikasına nasıl dahil edildiği gibi konular yer almalıdır. dört T S R S iki uyarınca stratejiye ilişkin açıklamaların temel hedefi nedir? Stratejiye ilişkin açıklamaların temel hedefi, genel amaçlı finansal raporların kullanıcılarının, işletmenin iklimle ilgili risk ve fırsatları yönetme stratejisini anlamalarını sağlamaktır. Bu, iklimle ilgili risk ve fırsatların işletmenin iş modeline, değer zincirine, karar alma mekanizmalarına ve finansal durumuna mevcut ve öngörülen etkilerini içerir. beş İklim dirençliliği kavramı T S R S iki bağlamında ne anlama gelir ve bu dirençliliği değerlendirmek için hangi aracın kullanılması zorunludur? İklim dirençliliği, bir işletmenin iklimle ilgili değişikliklere, gelişmelere veya belirsizliklere uyum sağlama kapasitesidir. Bu, işletmenin iklimle ilgili riskleri yönetme ve fırsatlardan yararlanma yeteneğini içerir. İşletmenin, içinde bulunduğu şartlarla orantılı bir yaklaşım kullanarak iklim dirençliliğini değerlendirmek amacıyla iklimle ilgili senaryo analizini kullanması zorunludur. altı Risk yönetimine ilişkin açıklamaların genel amaçlı finansal rapor kullanıcılarına sağlamayı hedeflediği temel anlayış nedir? Risk yönetimine ilişkin açıklamaların amacı, kullanıcıların, işletmenin iklimle ilgili risk ve fırsatları belirleme, değerlendirme, önceliklendirme ve izleme süreçlerini anlamalarını sağlamaktır. Bu açıklamalar, bu süreçlerin işletmenin genel risk yönetimi sürecine entegre edilip edilmediğini ve nasıl edildiğini de kapsar. yedi İşletmelerin açıklaması gereken sera gazı emisyonlarının üç kapsamı nelerdir? İşletmelerin açıklaması gereken üç kapsam şunlardır. bir. Kapsam bir sera gazı emisyonları, işletmenin sahip olduğu veya kontrol ettiği kaynaklardan ortaya çıkan doğrudan emisyonlar. iki. Kapsam iki sera gazı emisyonları, satın alınan elektriğin, buharın, ısıtmanın veya soğutmanın üretiminden kaynaklanan dolaylı emisyonlar ve üç. Kapsam üç sera gazı emisyonları, işletmenin değer zincirinde ortaya çıkan diğer tüm dolaylı emisyonlar. sekiz Yetkili bir makam farklı bir yöntem zorunlu kılmadıkça, işletmelerin sera gazı emisyonlarını ölçerken uyması gereken temel standart hangisidir? Yetkili bir makam veya işletmenin kote olduğu borsa farklı bir yöntem zorunlu kılmadıkça, işletmelerin sera gazı emisyonlarını sera gazı protokolü, Kurumsal Muhasebe ve Raporlama Standardı, iki bin dört, e uygun olarak ölçmesi zorunludur.
dokuz Bir işletmenin iklimle ilgili hedeflerini açıklarken sunması gereken temel unsurlar nelerdir? İşletme, her bir hedef için, hedefi belirlemek için kullanılan metrik, hedefin amacı, azaltım, adaptasyon ve B, hedefin geçerli olduğu işletme bölümü ve dönem, ilerlemenin ölçüldüğü baz dönem, dönüm noktaları ve ara hedefler ile hedefin mutlak mı yoksa yoğunluk hedefi mi olduğu gibi bilgileri açıklamalıdır. on T S R S ikinin yürürlük tarihi nedir ve işletmelerin ilk uygulama yılında karşılaştırmalı bilgi sunma zorunluluğu var mıdır? T S R S iki, bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde veya sonrasında başlayan yıllık raporlama dönemleri için uygulanır. Hayır, bir işletmenin bu standardı uyguladığı ilk yıllık raporlama döneminde karşılaştırmalı bilgileri açıklaması zorunlu değildir. Terimler Sözlüğü. Açıklama konusu. Bir T S R S'de veya bir S A S P standardında düzenlendiği şekliyle, belirli sektörde yer alan işletmeler tarafından yürütülen faaliyetlere dayanan, sürdürülebilirlikle ilgili belirli bir risk veya fırsattır. C O iki eşdeğeri. Her bir sera gazının küresel ısınma potansiyelini, bir birim karbondioksitin küresel ısınma potansiyeli cinsinden ifade eden evrensel ölçü birimidir. Değer zinciri. Raporlayan işletmenin iş modeliyle ilişkili tüm etkileşimler, kaynaklar ve ilişkiler ile işletmenin içerisinde faaliyet gösterdiği dış çevredir. Dolaylı sera gazı emisyonları. İşletme faaliyetlerinin bir sonucu olan, ancak başka bir işletmenin sahip olduğu veya kontrol ettiği kaynaklarda meydana gelen emisyonlardır. Finanse edilen emisyonlar. İşletmenin yatırım yaptığı veya borç verdiği bir kuruluşun ya da tarafın brüt sera gazı emisyonlarının, işletme tarafından yapılan yatırım veya verilen borç ile ilişkilendirilen kısmıdır. Genel amaçlı finansal raporlar. Raporlayan işletme hakkında, o işletmeye kaynak sağlamaya ilişkin kararlar verirken asli kullanıcılar için faydalı olacak finansal bilgileri sağlayan raporlardır. Genel amaçlı finansal raporların asli kullanıcıları: mevcut ve potansiyel yatırımcılar, borç verenler ve kredi veren diğer taraflardır. İç karbon fiyatı. İşletme tarafından, yatırım, üretim ve tüketim modellerindeki değişikliklerin doğuracağı finansal sonuçlar ile potansiyel teknolojik ilerlemenin ve gelecekteki emisyon azaltım maliyetlerinin doğuracağı finansal sonuçları değerlendirmek amacıyla kullanılan fiyattır. İklim değişikliği ile ilgili en güncel uluslararası anlaşma. İklim değişikliği ile mücadele için Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi üyesi devletler tarafından imzalanan anlaşmadır. İklim dirençliliği. İşletmenin, iklimle ilgili değişikliklere, gelişmelere veya belirsizliklere uyum sağlama kapasitesidir. İklimle ilgili riskleri yönetme ve iklimle ilgili fırsatlardan yararlanma kapasitesini içerir. İklimle ilgili fiziksel riskler.
Olay tabanlı gerçekleşen bir iklim değişikliğinden, akut fiziksel risk veya iklim olaylarındaki uzun vadeli değişimlerden, kronik fiziksel risk, kaynaklanan risklerdir. İklimle ilgili geçiş planı. İşletmenin genel stratejisinin bir boyutudur ve sera gazı emisyonlarını azaltmak gibi eylemler de dahil olmak üzere, daha düşük karbonlu ekonomiye geçişine yönelik hedeflerini, eylemlerini veya kaynaklarını ortaya koyar. İklimle ilgili geçiş riski. Düşük karbon ekonomisine geçiş çabalarından kaynaklanan risklerdir. Geçiş riskleri, politika, yasal, teknoloji, pazar ve itibar risklerini içerir. İklimle ilgili riskler ve fırsatlar. İklimle ilgili riskler, iklim değişikliğinin bir işletme üzerindeki potansiyel olumsuz etkilerini ifade eder. İklimle ilgili fırsatlar, bir işletme için iklim değişikliğinden kaynaklanan potansiyel olumlu etkileri ifade eder. İş modeli. İşletmenin stratejik amaçlarını yerine getirmeyi, işletme için değer yaratmayı ve dolayısıyla kısa, orta ve uzun vadede nakit akışı yaratmayı amaçlayan ve girdileri, işletme faaliyetleri aracılığıyla çıktılara ve sonuçlara dönüştüren sistemdir. Kapsam bir sera gazı emisyonları. Bir işletmenin sahip olduğu veya kontrol ettiği kaynaklardan ortaya çıkan doğrudan sera gazı emisyonlarıdır. Kapsam iki sera gazı emisyonları. İşletme tarafından tüketilen satın alınmış veya edinilmiş elektriğin, buharın, ısıtmanın veya soğutmanın üretiminden kaynaklanan dolaylı sera gazı emisyonlarıdır. Kapsam üç sera gazı emisyonları. Hem yukarı hem de aşağı yönlü emisyonlar dahil olmak üzere, işletmenin değer zincirinde ortaya çıkan dolaylı sera gazı emisyonlarıdır. Kapsam iki dahil değildir. Kapsam üç kategorileri. Kapsam üç sera gazı emisyonlarının ayrıldığı on beş kategori, bir. Satın alınan mal ve hizmetler, iki. Sermaye malları, üç. Yakıt ve enerjiyle ilgili faaliyetler, dört. Yukarı yönlü ulaşım ve dağıtım, beş. Operasyonlarda üretilen atıklar, altı. İş seyahatleri, yedi. Çalışanların işe gidiş gelişleri, sekiz. Yukarı yönlü kiralanan varlıklar, dokuz. Aşağı yönlü ulaşım ve dağıtım, on. Satılan ürünlerin işlenmesi, on bir. Satılan ürünlerin kullanımı, on iki. Satılan ürünlerden kullanım ömrü dolanlara uygulanacak işlem, on üç. Aşağı yönlü kiralanan varlıklar, on dört. Bayilikler, on beş. Yatırımlar. Karbon kredisi. Karbon kredilendirme programı tarafından ihraç edilen ve sera gazı emisyonlarının azaltımını veya uzaklaştırmasını temsil eden emisyon birimidir. Küresel ısınma potansiyeli.
Belirli bir sera gazının bir biriminin, bir birim C O iki ile karşılaştırıldığında oluşturduğu ışınımsal zorlama etkisini, atmosfere zarar derecesini, tanımlayan bir faktördür. Mümkün olmama. Bir hükmü uygulamak, işletme uygulamak için makul her türlü çabayı göstermesine rağmen söz konusu hükmü uygulayamıyorsa, mümkün değildir. Sera gazları. Kyoto Protokolünde listelenen yedi sera gazıdır: Karbondioksit, C O iki, metan, C H dört, nitröz oksit, N iki O, hidroflorokarbonlar, F C'ler, nitrojen triflorür, N F üç, perflorokarbonlar, F C'ler ve kükürt heksaflorür, S F altı.